Açmaz ve bu kadın Mevhibe Meziyet Beyaz. Peki Mevhibe Meziyet Beyaz kimdi? İstanbul'da Güzel Sanatlar Akademisi'ni bitirdikten sonra resim öğretmenliği ve stilistlik yapmış, yetenekli ve öylesine güzel bir kadınmış ki bir dolu kalbe girip o kalplerin içini yakıp bırakmış. Özdemir Asaf Mevhibe'ye sırılsıklam aşık olmuştur. Fakat bu aşk karşılıksızdır. Lavinia Özdemir Asaf'a değil, ünlü ressam ve hocası Eyüp Hakkı Köseoğlu'na aşıktır. Mevhibe belki de Lavinia şiirinin kendisine yazıldığından hiçbir zaman haberi olmayacak. Öylece son nefesini verecektir. Belki de Asaf'ın sözlerinden kendisine aşık olduğunu anlayacak, ses tonundan, konuşmalarından sevildiğini hissedecek ama asla Özdemir'i ele vermeyecektir. Haklı olarak Asaf Mevhibe'ye bir isim koyacaktı. Ona Lavinia diyecekti. Peki bu Lavinia kimdi? Ya da Asaf neden Lavinia ismini vermişti? Lavinia ismi Shakespeare'in Titus adlı eserinde Roma İmparatoru'nun başkomutanı Titus'un güzeller güzeli kızıdır. İşte Özdemir Asaf Mevhibe'ye güzelliğinden ötürü Lavinia diyecekti. Ve Lavinia günün en güzel saatlerinde bu şiiri sonuna kadar hak edecekti. Belki de sonsuza kadar.
Sana gitme demeyeceğim. Üşüyorsun, ceketimi al. Günün en güzel saatleri bunlar. Yanımda kal. Sana
Sevgileri yarınlara bıraktınız. Çekingen, tutuk, saygılı. Bütün yakınlarınız sizi yanlış tanıdı. Bitmeyen işler yüzünden siz böyle olsun istemezdiniz. Bir bakış bile yeterken anlatmaya her şeyi. Kalbinizi dolduran duygular kalbinizde kaldı. Siz geniş zamanlar umuyordunuz. Çirkindi dar vakitlerde ilk sevgiyi söylemek.
Yılların telaşlarda bu kadar çabuk geçeceği aklınıza gelmezdi. Gizli bahçenizde açan çiçekler vardı. Gecelerde ve yalnız. Vermeye az buldunuz yahut vaktiniz olmadı.
Sen de bilme Lavinia.
Hayat bize mutlu olma şansı vermedi sevgilim. Biz kendimizden başka herkesin üzüntüsünü üzüntümüz, acısını acımız yaptık çünkü. Dünyanın öbür ucunda hiç tanımadığımız bir insanın gözyaşı bile içimizi parçaladı. Kedilere ağladık, kuşların yasını tuttuk. Yüreğimizin zayıflığı hayat karşısında kimi zaman bizi zayıflattı. Aslında, aslında ne güzel şeydir insanın insana yanması sevgilim. Ne güzeldir bilmediğin birinin derdine üzülebilmek ve çare aramak. Ben bütün hayatım boyunca hep üzüldüm, hep yandım. Hayat ne güzel be sevgilim. Severek, sevilerek, düşünerek ve o vazgeçilmez sancılarını duyarak hayatın.
Şiir okumayı bildiğimden değil. Duman çökmüş Kızıl Dağ'ın başına, şehit düşmüş toprağına taşına. Bakmadılar akan gözün yaşına, ağlayıp gittiler Türkmen dağına. kırk beş dağında düşman dolaşır, dolaşır da Türkmenlere dalaşır. Ana bacı şehidine ağlaşır, dağlayıp gittiler Türkmen dağına. Vurdular, sürdüler bizi obadan, güç versin bize ulu yaradan. Ölsek bile vazgeçmeyiz buradan, dağıtıp gittiler Türkmen dağına. Alparslan Süleyman Şah torunları, analar aslan doğurmuş bunları. Bizim için feda edip canları, yurt edinip gittiler Türkmen dağına. Türkmenoğlu kesme umudu haktan, ecdat mirasıdır bu güzel vatan. Muzaffer olacak, muzaffer olacak bu ortu komutan. Tarih yazalım, tarih yazalım Türkmen dağına.
Yerin seni çektiği kadar ağırsın, kanatların çırpındığı kadar hafif.
Kalbinin attığı kadar canlısın, gözlerinin uzağı gördüğü kadar genç. Sevdiklerin kadar iyisin, nefret ettiklerin kadar kötü. Ne renk olursa olsun kaşın gözün, karşındakinin gördüğüdür rengin. Yaşadıklarını kâr sayma, yaşadığın kadar yakınsın sonuna. Ne kadar yaşarsan yaşa, sevdiğin kadardır ömrün. Gülebildiğin kadar mutlusun. Üzülme, bil ki ağladığın kadar güleceksin. Sakın bitti sanma her şeyi. Sevdiğin kadar sevileceksin. Güneşin doğuşundadır doğanın sana verdiği değer. Ve karşındakine değer verdiğin kadar insansın. Bir gün yalan söyleyeceksen eğer, bırak karşındaki sana güvendiği kadar inansın. Ay ışığındadır sevgiliye duyulan hasret ve sevgiline hasret kaldığın kadar ona yakınsın. Unutma, yağmurun yağdığı kadar ıslaksın, güneşin seni ısıttığı kadar sıcak. Kendini yalnız hissettiğin kadar yalnızsın ve güçlü hissettiğin kadar güçlü. Kendini güzel hissettiğin kadar güzelsin.